Merhaba arkadaşlar. Bugün ustalık işi başlığı video çekeceğiz. Ve Colt öldürüm ki lan beni. Öldürür mü? Yok, Zek alır beni, Zek. Zek. Zek, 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 Zek gelme. Gelme bak. Zek gelme. Zek gelme. Zek gelme. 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 Gelme diyorsan gelme lan. Allah Allah, geliyor inadına. Nasıl bir inat? İnat, inadı koyusu. Kuku koyusu. Mudu koyusu, mudu. <laughs> Çok komiyim değil mi? Hu, o benim. O bir tane daha tik var. Gitti o. Evet arkadaşlar, birinci olacağız gibi. Ama düşmana bağlı yani. Hesap. Hayır, olmaz, olmaz, olmaz. Niye benim peşime takıldım be robot? Niye be, niye? Aha, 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 haya, haya. Ve birinci olduk. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Şimdi tikle birinci olduk be. İşte bu. İşte bu, işte bu. İşte bu be. Ahu. Yahoo, yahoo, yahoo. Yeah. Yeah. Birinci olduk arkadaşlar. Ve bu videoyu yükleyeceğim.